Merhaba sevgili yay burçları, yükselen ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için siz sevgili yay burçlarını neler bekliyor olabilir? Hemen bakalım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Tılsım Kraliçesi, Değnek Dörtlüsü, Kılıç Kraliçesi. Bak burada şey var arkadaşlar. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatına ilgili olabilir ama hepiniz için olmak zorunda değil. Burada bir durum var fakat senin aleyhine gibi, tamam mı? Mesela ne bileyim işten çıkarılmış olabilirsin. Ne bileyim birine borç vermişsindir, geri getirmemiş olabilir. Böyle bir şey var sanki. Bir şekilde seni evet hayal kırıklığına uğratan bir şey. Fakat bununla ilgili bak bir toparlanma gelecek diyor arkadaşlar. Bununla ilgili bir toparlanma gelecek. Sen bu işte üzücü haber enerjisini bir şekilde geri çevireceksin. Bir şekilde kendini toparlayacaksın ve bu uygunsuz durum bir şekilde hayatından kalkacak gibi gözüküyor. Şu Kılıç Kraliçesi'ne ben bir kart almak istiyorum. Evet, bir mucize gerçekleşecek arkadaşlar. Böyle bir şey var burada. Bir yani sanki atıyorum dedim ya işte örnekten gidelim. İşten mi çıkarıldın? Bir iş bulabilirsin. Birdenbire hiç beklemediğin anda. Aa ben de boştayım zaten. Aa öyle mi? Biz de birini arıyorduk zaten. Hani böyle bir şey sanki. Belki de hiç beklemediğin anda bir sohbet esnasında çıkacak karşına. Hani bu tarz bir enerji. Evet bir kayıp duygusu var. Evet bir şeylerle gibi kayıp enerjisi var ama öyle bir mucize gerçekleşiyor ki sen de tekrar bak bir kazanım, kaybettiğin şeyi geri bulma, hatta belki de daha iyisini bulma, bir çatı altında, ay ışığının altında mutlu mesut, huzurlu bir enerjiye kavuşmak, hatta belki de bir kutlamaya vesile olacak kadar böyle bir seni sevindirici bir gelişme olacak gibi. Yani sanki kötü haberler enerjisi mucizeyle birlikte iyi haberler, müjdelere dönecek gibi gözüküyor sevgili yaylar. Buna bir kart daha alacağım arkadaşlar. Şu Tılsım Kraliçesini alacağım.
Kupa dörtlüsü. Bak 4 sayısı önemli. Şimdi sen diyorsun vah vah şöyle oldu, böyle oldu, tüh. İşte şu satırda yanlış yapmışım, Excel'in şeyini şöyle yapmışım. Hani kendinden direkt de kaynaklanıyor olabilir. Anlatabildim mi? Ya da dışarıdan gelen bir etkiyle ama sonuçta sanki böyle bir geri dönüş yokmuş gibi bir şeye girmişsin sen. Gibi bir enerji sanki. Öyle bir gelişme olmuş ki, öyle bir haber almışsın ki ama özellikle haberlerle, gelişmelerle ilgili. Yani senin elinde de çok da olmayan şeylerden kaynaklanıyor olabilir bu. Fakat dediğim gibi bak mucizevi bir şekilde bir sihir gerçekleşiyor ve bu dört bu dörde dönüşüyor sevgili yaylar. Anlatabildim mi? Başı öne eğik umutsuz bir enerjiden bir kutlama enerjisi yaşayan bir yay burcuna doğru dönüş yapacaksın önümüzdeki günlerde. Çok güzel bir gelişim olacak sanki. İkinci sıraya bakalım. Kılıç yedilisi. Büyük Arkana Müzevi. Burada şey var arkadaşlar. Özellikle önümüzdeki günlerde içgüdülerin, rüyaların, sezgilerin seni etrafındaki kötü niyetli insanlar, sana zarar veren enerjiler, dost görünüp aslında düşman olan kişiler, ne bileyim bir internet sitesinden alışveriş yapacaksındır. Aslında güvenilir bir site değildir. İşte ne bileyim işte mesaj gelir ya şeylerimize, telefonlarımıza, şuraya bağış yapınız, terörle şöyle bağlantınız oldu. Hani şeyler gelir de şuraya para yatır kurtul gibilerinden. Hani öyle bir şey, herhangi bir şeyle ilgili olabilir. İster insan ilişkileri, ister ticaretimizle ilgili arkadaşlar. Fakat burada özellikle önümüzdeki günlerde içgüdüler, rüyalar, sezgiler açısından son derece kuvvetli olacağın bir süreç olacak gibi gözüküyor. Ve bunlar bir şekilde sanki bir tuzağa düşmeni son anda engelleyecek gibi. Anlatabildim mi arkadaşlar? Spiritüel anlamda sanki bir artık bir uyanış mı gelecek? Yok diyeceksin ya, burada bir bit yeniği var dediğin bir şey olacak sanki, ya da ben bu kişiye güvenmiyorum dediğin bir şey olacak sanki ve bunun vermiş olduğu enerjiyle dediğim gibi son anda da olsa bir şeyden, zarar enerjisinden sıyrılacağım bir dönem olacak gibi. Hemen şu tılsım sekizlisine bir kart alalım. Özellikle bunlar iş ortamındaki kişilerle ilgili olabilir. Dediğim gibi ticaretle ilgili olabilir, sözleşmeler, alışverişlerle ilgili olabilir. Arkadaşlar evet, Büyük Arkana Aziz'le birlikte burada dediğim gibi o sezgiler, içgüdülerin vermiş olduğu enerjiler, bir yandan da deneyimlerinle birlikte belki bir bilene danışmak, ya burada böyle bir şey var ama benim pek içime sinmiyor, sen ne dersin diye belki de bir bilene dahi danışabilirsin. Her halükarda bütün bu bilgilerin birleşimi sevgili yay burçları seni bir zarardan Olabilecek önemli bir zarardan kurtaracak gibi. Dediğim gibi özellikle iş, para, eğitim, kariyer, hayatın, buradaki insan ilişkileri, alışverişler, sözleşmeler, bunları içinde barındırıyor olabilir. Zarardan bu şekilde korunacaksın sevgili yay burçları. Üçüncü sıraya bakalım. Potansiyel diyor. Bakalım şöyle. Bu arada arkadaşlar karnımdan gurultu sesleri geliyor olabilir. Daha önceden söylemiştim size, denk geldim bilmiyorum. Aralıklı oruç yapıyorum. Onun emareleri. O yüzden ses şeyi yüzünden kusura bakmayın lütfen. Yapabilenlere de tavsiye ediyorum bu arada. Hemen bir dipnot olarak söyleyelim. Şimdi burada sevgili yay burçları. Burada sanki sen parayla ilgili düşün. 5 sayısı önemli arkadaşlar. İş, para, eğitim, kariyer ama özellikle parayla ilgili yeni bir potansiyel göreceksin sanki. Böyle bir şey var. Mesela işten mi çıkarıldın? Nereye başvurabilirsin? Para mı kaybettin? Parayı nasıl geri kazanabilirsin? Ondan sonra nereye yatırım yaparsan, hangi kağıda yatırım yaparsan oradan daha çok para kazanır. Altın mı yapsan, işte iş mi arasan, annenden mi istesen, bankadan kredi mi istesen? Böyle bir şey. Bir durumun özellikle maddi durumla ilgili potansiyelini de değerlendiriyorsun. Ya da şöyle düşün, ev almak istiyorsun ama paran yetmiyor. Hani gibi bir enerji sanki arkadaşlar. Burada özellikle üçüncü kişiler tarafından güzel desteklerle açıkçası karşılaşabilirsin. Ve bu senin aradığın, araştırdığın o potansiyelle ilgili, yani ne kadar büyüyebilir, işimi ya da nasıl büyütebilirim, dediğim gibi banka kredisi nasıl alabilirim, bu evi alabilecek miyim ben? Hani bununla ilgili yaptığım böyle bir içsel yolculuk, araştırma, sorgulamalar var sanki. Ve burada özellikle dışarıdan biri ya da birilerinden böyle bir destek, böyle bir yardım alabilirsin. Bu potansiyeli sonuna kadar kullanabilmek ve oradan olabildiğince verim elde edebilmek adına arkadaşlar. Hemen bir kart alalım. Tılsım üçlüsüne bir kart alıyorum. Tılsım üçlüsü, bak değnek yaveri. Sanki biri ya da birileri sana hani o potansiyeli dediğim gibi sonuna kadar kullanmak, hani böyle bir etinden sütünden yararlanabilmen için ya da en azından öyle söyleyebilirim. Ya da nereye nasıl adım atarsan hangi iş ne kadar büyür büyümez. Hani bunlarla ilgili güzel bir destek alacaksın sen sanki. Bunlar akıl, fikir vermekle ilgili de olabilir. Bizzat bu kişilerden gelen potansiyeli direkt değerlendirebilmenle ilgili yardımla ilgili de olabilir arkadaşlar.
Her halükarda bu gelecek şey dediğim gibi senin o durumdan olabilecek en verim enerjisini alabilmeni sağlayacak çok güzel destekler göreceksin önümüzdeki günlerde ve bu durumla ilgili senin böyle bir emin adımlarla belki önce ayağa kalkmanı, işte sonra büyümeni, anlatabildim mi? İleriye ileriye gidebilmeni sanki sağlayacak gibi gözüküyor bu gelen yardım ve destekler sevgili yay burçları. Çok güzel faydalar göreceksin önümüzdeki günlerde. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Tabii ki dağ enerjisi. Dağ nedir? Gecikmelerdir, ertelemelerdir, engellerdir, sabrımızın sınandığı enerjilerdir. Hemen bakalım. Kupa ikilisi. Yani sanki gönlümüz bir şeyi çok istiyor da o şeye bir türlü ulaşamıyoruz gibi. Bu gerçek anlamda tabii ki ilişkiler anlamında, kimileriniz için gerçek anlamda tabii ki aşk anlamında da olabilir. İşte ne bileyim partnerle araya mesafeler girmiştir ya da bir türlü kavuşamıyorsunuzdur. Tabii ki bu da olabilir arkadaşlar. Ama en genel itibariyle gönlümüz bir şeyi çok istiyor ama bir türlü o şeyi olup da böyle bir kadeh tokuşturmak nasip olmamış gibi. Hani sanki bir enerji arkadaşlar. Kupa altılısı. Burada ruh eşi bağlantısı hissettiğin biriyle ilgili olma olasılığı çok yüksek. Partner, partner adayı, çok yakın bir arkadaşla ilgili olma olasılığı yüksek. Kardeşlerle ilgili yine bir durum olabilir. Ama ayrıldığın bir eski partnerinle ilgili olabilir. Şu anda aranıza mesafeler girmiş olan. Burada sanki vallahi açıkçası arkadaşlar bu dediğim gibi çoğunuz için ruh eşi bağlantısı hissettiğin biriyle ilgili gibi gözüküyor bu. Partner, partner adayı, eski partner, çok yakın bir arkadaş, kardeşin, hani bayağı kendine çok yakın hissettiğin ama bir şekilde aranıza ya anlaşmazlıkların ya da ayrılıkların girdiği biri olabilir. Küslük olmasa bile belki de fiziksel anlamda mesafelerin girdiği biri olabilir. O çalışıyordur, sen çalışıyorsundur. Bir türlü izin vakitleriniz, örnek veriyorum, denk düşmüyordur. Hani böyle bir şey sanki arkadaşlar. Özlem var sanki burada, hasret var gibi gözüküyor. Fakat önümüzdeki günler bu dağlar aşılacak gibi gözüküyor ve burada bir kavuşum durumu söz konusu olacak gibi sevgili yaylar. Şöyle düşün, ekonomik zorluktan dolayı başka bir şehirdeki aileni görmeye gidemiyorsun mesela bir süreden beri. Bak burada bir yine kavuşum söz konusu olabilir. Böyle bir birleşme var sanki. Yani bu dağlar aşılıyor sanki mahkemeyle de birlikte sevgili yaylar. Hemen bir kart alalım arkadaşlar. Kupa altılısını alacağım. Bu arada iki sayısı önemli.
Büyük Arkana asılan adam kartı. 2 demişken bir de 12'miz geldi. Burada sanki şey var bak, kafalardaki engeller olma olasılığı çok yüksek. Birbirinizi anlayamıyorsunuzdur. Herkes kendi dediğini haklı çıkarmaya çalışıyordur. Burada bir empati kurulabilir sevgili yay burçları ve anlaşmanın, uzlaşının sağlandığı bir enerji olabilir. Ya da hayır, bu ikinizin arasında birebir çatışma olmayabilir belki ama işte diyorum ya, mesela paran yok, ailenin yanına da gitmek istiyorsun. Acaba ne yapmalısın? Farklı bir bakış açısı ve çözüm geliştirebilirsin ve bu farklı ve çözüm açısı, bu çok istediğin şeye ulaşmakla ilgili ailen vesaire orada sana bir fikir verebilir ve bu fikirden yürüyerek yine bu engeller aşılabilir ve sen o çok istediğin şeyle bir kavuşum yaşayabilirsin önümüzdeki günlerde sevgili yay burçları. Son sıraya bakalım. Finans diyor arkadaşlar. Para, para, para. Şöyle. Evet, finans konularına bakalım arkadaşlar. Büyük Arkana Ay. Finansal konularla ilgili bir süreden beri böyle bir gelgitli olan, belki sıkıntılı, belki seni yoran bir takım enerjiler olabilir. Ya da örnek veriyorum, bir yatırım yapman gerekiyordur ama kafan karışıktır. Bir cesaret ediyorsundur, bir edemiyorsundur. Böyle bir süreç de olabilir arkadaşlar. Şöyle düşün, kendi işimi kuracağım, yok biraz daha bekleyeyim hani gibi bir mod da olabilir arkadaşlar bu. Değnek Kralı kartı. Burada finansal konularla ilgili önümüzdeki günlerde sanki, bak kupa beşlisi kartı da var burada. Sanki böyle biraz bir risk alacaksın sen sanki arkadaşlar. Öyle bir enerji var. Hemen şu kupa beşlisine bir kart alalım. Bak ateş enerjisi, sen de bir ateş enerjisisin. Örnek veriyorum, bütün bu korkulara, gelgitlere ya da tedirginliklere rağmen ne bileyim işte yapmak istediğin bir harcama. O harcamayı yapabilirsin. Yapmak istediğin bir yatırım. O yatırımı yapabilirsin. Ne bileyim patrona koyacağın posta, o postayı koyabilirsin. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji var sanki. Büyük Arkana denge kartı, senin kartın bu sevgili yaylar. Buradan ben açıkçası bu ne biliyor musun? Sanki bir finansal bir şeyle ilgili bir kayıp yaşamışsın sen.
Ve diyorsun ki bu kaybı nasıl toparlayacağımı bilmiyorum. İşin içinden çıkamıyorum ama toparlamam gerektiğinin çok iyi farkındayım. Ve önümüzdeki günlerde burada bu finansal kayıpla ilgili durumu 180 derece tersine çevirecek, en azından yavaş yavaş iyileştirecek yolda adımları atıyorsun. Böyle bir şey var sanki arkadaşlar. Mesela geçmişte para mı kaybettin, iflas ettin. Tekrar ikinci bir iş kurmakla ilgili belki korkuların olabilir ama bu işi kurmaya karar verebilirsin. Ya da tamam bir para kaybettin, işten çıkarıldın, bu seni sarstı. Önümüzdeki günlerde şöyle diyeceksin. Hayır, ben kendimi toparlarım arkadaş. Bunu iyileştireceğime inanıyorum. Zor da olsa, korkularım da olsa ben bu finansı iyileştireceğim diyorsun. Tamam mı? Ben buna bir çözüm bulacağım ve buluyorsun. Bak çünkü denge kartı senin kartın. Kendin oluyorsun. Kendinle ilgili o başarmak istediğin şeyi başarıyorsun. Ya da o finansla ilgili durumu zor da olsa iyileştiriyorsun. Sanki bir dengeye oturtuyorsun sevgili yaylar. Güzel gelişmeler, güzel kazanım ve şifalanmalar var sanki. Özellikle para ile ilgili konularda arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.